Çocuk tahmin ettiğimden de kolay bir rakip. Gong'la birlikte indiririm onu.
Yavaş ol, yavaş ol. Bize her zaman akılda kalacak bir maç lazım. Onlara öyle bir şov yap ki insanlar neler yapabileceğini görsünler.
Hiç acıma çocuğa. Ringten sedyeyle taşısınlar. Yıllarca kimse unutamasın bu maçı.
Sen hiç merak etme. Onu öyle bir döveceğim ki komadan çıkması mucize olacak.
Evet sevgili seyirciler, bugün dünyadaki bütün boks severlerin gözü Steiger ve boksörümüz Kerem Özer arasında akşam yapılacak maçta. Dövüşe sayılı saatler kala genç boksörümüz Kerem Özer için halkımızdan muhteşem bir destek var.
Selamun aleyküm Kado.
Aleykümselam Mithat. Ne haber?
Eyvallah senden.
İyidir.
Hayırdır? Sen köşede değil misin bu akşam? Ne yapıyorsun burada?
Varım tabii lan. Zafer Hoca ile beraberiz. Çayımı çorbamı içeyim gideceğim.
Vallahi turnayı gözünden vurdunuz ha. Sizdeki şans piyango talihlisinde yok Kado.
Ne oldu lan?
La oğlum Steiger'in sakatlığı.
Ne diyorsun oğlum sen? Steiger'e sakat mıymış?
Ya bırak Kado, ayak yapma. Ha. Aklınca bahisten tek voley vuracak kişi sensin değil mi?
Lan Mithat sağa burada bir vole vururum. Oğlum ne geveliyorsun ağzında? Ne sakatlığı? Nereden çıktı? Kimden duydun?
Sen harbiden bilmiyorsun ha. Nasıl hocasın oğlum?
Lan başlatma hocalığından şimdi. Anlatsana şunu.
Bak, Steiger'in sol kolunda sinir sıkışması varmış. Geçici bir şeymiş ama sizin maça kadar toparlayamamışlar. Bugün herkes Kerem'e bahis oynayacakmış. Büyük para kazandıracak senin oğlan ha.
Allah'ım ya. Kimden duydun lan sen bunu?
E bütün bahisçiler bunu konuşuyor.
Bütün bahisçiler bunu mu konuşuyor?
Evet.
Herkes bunu konuşuyor mu?
Aynen.
Ahmet abi. Ahmet abi hesabı yaz. Ben kaçtım Mithatçığım.
Nereye?
Kaçtım kaçtım işim var benim.
Ne yaptın? Hazır oldun mu?
Hazırım hocam.
Vay be Matador. Hayatımızın sınavını beraber vermek de varmış ha.
Ben bu durumdan çok memnunum hocam.
Maçın sonunda hakem gelip seni elini havaya kaldırdığı zaman tek parça... Ben asıl o zaman mutlu olacağım.
Merak etmeyin hocam.
Selamun aleyküm. Nasılsın koçum? Nasılsın?
İyiyim abi.
İyi. Hocam.
Senin ne işin var lan burada? Salona gitmeyecek miydin sen?
Ya öyle bir haber aldım ki ne salonu ya, direkt buraya koştum.
Ne oldu lan?
Steiger sakatmış.
Nasıl yani?
Mithat söyledi vallahi. Sol kolumda bir sinir sıkışması mı ne varmış?
Emin misin Kado?
Bütün bahis camiası bunu konuşuyor vallahi. Herkes bunu konuşuyor. Vallahi param olsa evi barkı satıp buna basacağım o derece yani.
Ya bu ondan basın toplantısında kolunu ovuşturup duruyordu hocam.
Bir dakika Matador, bir dakika. Kado, Kado. Sen bu haber kaynağından emin misin? İstihbaratın sağlam mı?
Ya sağlam. Bahisçileri bilmiyor musun? Bir boksör hapşursa Tio için bütün yedi ceddinin seceresinin emarını çekerler. Kesin kesin. Kesin ya.
E bu adamın oyunu bitirme planı sol kol üzerine kurulu değil mi? E tamam. Rüzgarı arkamıza aldık işte değil mi hocam?
Dur Matador dur. O kadar heyecanlanma. Bir dakika tamam, bu adamın kolunun sakat makat olması Allah'ın bir lütfu bizim için de. Seni bir sıfır önde başlatır maçı. Ama bu adam kim? Thomas Steiger. Buraya kaç sıfır önde çıkacak biliyor musun? Üç sıfır. Yani sonuç ne oldu?
Üç sıfır. Hey, hey, bu durumda şimdi bir olduk. Üç bir. Üç bir.
Yani senin anlayacağın Matador. Buraya çıktığın zaman varını yoğunu koymak zorundasın. Anladın mı?
Merak etmeyin hocam. O iş bende.
E hadi o zaman gidin siz.
Hadi. Salonda görüşürüz hocam.
Ben de seninle geliyorum. Vallahi. Adam oluyor.